Arkadaşlar, bugün Marvel'ın şampiyonu oyununu oynuyoruz arkadaşlar. Nasıl oyun olduğunu bilmiyorum. Ve buradaki hiçbir karakterin ismini bilmiyorum. Marvel bir film var aslında. Marvel'ın Spider-Man'i var. Hulk'ı var mesela, Thor. Superman, başkaları başkaları Aquaman falan. Onlar Marvel işte. Bu ne ya? Oturmak istemiyorum. Marvel'ın bir oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Dil seçimine tıklıyorum. Türkçe tamam. Zaten Türkçeymiş arkadaşlar. Marvel Şampiyonlar Turnuvası'na ben kaldım senin. Yani Marvel'ın bir oyunu. Marvel'ı bilenler, izleyenler bilir. İzlemeyenler eğer benim anlattıklarımdan hiçbir şey anlamadıysa gelip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bu video kaç dakikada kaç saatlik olduğunu bilmiyoruz. O yüzden iyi şeyler. Videomuz başlamak üzere. Bir sınıf kapısı. Batman. Sınıf sınıf. Bunlar çok zordur. Hikayesini elde etmesi daha da zor. Batman'de bu şey geçelim bakalım. Ama ciddi bir koleksiyonu anlamanın eşinden eşinden asar. Şampiyon Wolverine'ın modern yaban versiyonu nadirlik üç yıldız durum yakalanıyor. Şampiyon Gamora savaş zırhlı versiyonu nadirlik dört yıldız durum yakalanıyor. Şampiyon Hulk. Hulk'u bilirim. Yeşil derili versiyon nadirlik iki yıldız durum yakalanıyor. Şampiyon Deadpool kırmızı ve siyah versiyonu nadirlik üç yıldız durum yakalanıyor. Basalım. Koleksiyoncu geçmiş, bırak artık bana turnuva. Bir rakip sözü vermiştin. Yüzü bir kez dokunsam sabırlı ol mavi dostum, o sana ait değil henüz diyor. Gördün mü rakibin geliyor, başlayalım diyor. Ben de başlayalım dedim. Hoş geldin oyuncu. Dünyayı Fatih Kang'a karşı koşmuş havasında temsil etmek üzere seçildim. Ben koleksiyoncuyum. Bu turnuva organize eden benim. Şartlar çok basit. Kazanırsan muazzam güç sahibi olacaksın. Kaybedersen koleksiyonuma katılacaksın sonsuza dek diyor. Koleksiyoncumuş. Koleksiyoncunun turnuvasına katılmış anladığımız kadarıyla. Onun neyini oluyor? İki elim birden kullanmak daha oynayabilir. Tamam. Ben oynarım. Dokunsa. Da.
Şimdi öğrendim gerek bir savaş kurmam. Sola basa tutuyorum ben. Dur. Bu ne biçim savaştı be? Ah, çok iyi performans gösterdi. Tebrikler oyuncu. Dünya temsil etmeye hak kazandı fakat Shaolin seninle kalamaz. Onu geri almam gerek. Diyor. Çok iyi durumdalar ama ve onların değerini düşürmeni istemiyorum. Kank mahzenime gelip başka bir şampiyon aldı. Sana da aynısını yapmamı öneririm. Yapmanı öneririm. Diyorum. Ödüller elli kredi. Tamam diyor. elli kredimi aldım. Bir şampiyon bir mağara. Burası koleksiyon kristal mahzeni. Burada şampiyonlar satın alabilir ve asabilirsin. Bir kristal. Acayip. Demir Wolverine. Örümcek adam hayır. Demir adam. Demir adam alacağım tabii ki. Dondurmak için oluyor. Güzel bir oyunmuş arkadaşlar. Bu videoyu on dakikalık keseceğim ben. Neden biliyor musunuz? Ben Siri o yüzden yüklettim onu. Ben demir adam istiyordum ama ya. Ben adam istemiyordum ki. Ben demir adam istiyordum ama. Neden on dakika olacak? Diğer oyunları da indirdim. Onlar da oynayacağım. Onlar da on dakika olacak. Tekrar Uf, Iron Man. Ben Iron Man istiyorum ama. Uyumun güçlü. Güzel. Kanka takımı da bekliyor. Onlarla her zaman savaş yerinde insan arasında savaşacaksın. Şimdi git ve Kang'ın demir adamını bağlı pet. Turnuvanın bir parçası olmak için gerekenlere sahip misin göreceğiz.
Demir Adam'la Spiderman bende var. Örümcek Adam, Demir Adam düşürüyormuş. Örümcek Adam'ı sevdim de. Neden bu böyle? Hangisini alsam ya? Ben Demir Adam'ımı alacağım. Demir Adam'ı yani Iron Man isteyenler bilir. Spiderman yani Örümcek Adam isteyenler de bilir. Wolverine'de onun fight. Hadi başlayalım. Sola kaydır kaç. Sağa kaydır atıl. Öl lan. Oğlum bu nasıl yapıyor? Başlayalım. Baş baş. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Kalkanım var birader. Gel yaklaşsana oğlum. Saldıracak. Demir Adam kazandı Iron Man. Bu benim Iron Man'im be. İstatistikler. Ekspert atlama onun seviyeni yükseltti. İstatistik. Şimdi Hulk Osman Tanrı'ma. Şimdi Spider-Man'le savaşacağım arkadaşlar. Hulk, Ejder. Yani diğer adıyla Hulk'ı İskender de çok güzel. Ay, bundan çok az. Ama bundan bayağı bir çok. Var var. Hadi lan Hulk. Haklısın haklısın anlamadım gitti var ya. Al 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 al. İyi be.
Kum. Spider-Man çok şey. Yakalandı herhalde. Böyle bir zaman Aha, şampiyondan geliştirmek için kullanılır. Hmm. Onu da yıkamaka bir dakika. Ben şu anda oyun oynadım mı geçiyorum arkadaşlar. Bu I S O sekizdir. Seviyesini yükseltmek için şampiyonlar ve sekiz aslayabilirsin. Şampiyonları yükselt. Kanama ya da zırh kırmızı şampiyonlara karşı etkili karşılıklardır. Arkadaşlar buradan geçiyorum. Devam ettikten sonra buradan başlayacağız. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kırın onları, kırın. Hele hele abone olsanız. Eğer daha fazla video istiyorsanız beş bin like olması gerek. Görüşürüz. Bay bay.